Kaç ya da savaş diyorsun. Benim reflekslerim narin. Vücudum aksiyona karşı alerjili. Kana karışan adrenal seviyem bir anda, yani hiç beklemediğim bir anda dağları titretebilir. Hafif bir rüzgar değer, üstüm başım dağılır, üşürüm. Güneşi gece göremezsin. En parlak yıldız da görünür gündüzün mimarı. Dönüş eksenindedir kutup yıldızı. Ve içimde tümlü hayallerim. Ve dolar gözlerime bütün ezberlerim. Ve seni, seni, seni çizerim. Yani iyi bir ressam da değilim ki. Fırçam başka bir tona dokunur. Parmaklarının ucunda dağılır. Küçük bir değişiklik öngörülemez, büyük sonuç yaratır. Özgürlüğün tetikçisidir kölelik. Ah! Özümde halkalanmamış sade naz cilvelerim. Ah şu bedene etkisi, ah şu varoluşumun hafifliği, zerafeti. Yine, yine hayal çalarak gelir koro eşliğinde. Sen bilir misin bu temponun azını ve hızını? Niye ki? Bir dakikaya altmış saniyeyi sığdırmış zaman. Doğası gereği ok atılınca tökezler. Ah o ceylan, ah o yaralı, yaralı ceylan. Hangi avcı avını ıskalamış söyle. Hangi avcı avına kıyamamış söyle. Bir bir dökülüyor gökyüzü ırmağı. Şafaklar sökülüyor üzerime, üzerime. Daha ne gelsin ki başıma? Daha ne gelsin ki şansıma? Düşmesinler. Kıyamam. Tutamam. Tutamam yıldızları. Tutamam gökyüzünü. Tutamam. Tutamam.
Harcı ıslak betona durmamış ki gönlüm. Her ritimde oyulur mu ayak izin? Şimdi, şimdi gel de güneşin nurunda zerre gibi titreşen aşkta kaybolma. Ah, huzurda mest olma. İklimlerin yörüngemi değiştirdi. Sanki yarı sarhoşum, yarı ayık. Sen, sen şu kalbi ters yüz çeviren. İlk ay gelmiş, hoş bulmuş, arzı semaya sefalar getirmiş. Hilalde bütün bakışlarım, hilalde, hilalde uyanışlarım ve özgürlüklerim ve tercih ettiklerim ve gayretim ve ihtiyaç duyduklarım peşinde kalbim. Peşinde, peşinde kalbim. Özgürlükleriyle, tercih ettikleriyle, ihtiyaç duyduklarıyla, gayretleriyle ihtiyacı karşılayan bir kalbin peşindeyim. Kazanmadan kaybedilmez örgüsüyle ne arafta ne sıratta, artık vuslatta, artık vuslatta. Güllerin açtığı ayda geliyor gül devşiren. Gül kokulu nefesiyle içimde ötüyor bir dağ bülbülü. Feda etmez miyim ona gülistanları? Artık ne arafta ne sıratta, ne arafta ne sıratta vuslat, ne arafta ne sıratta vuslat, ne arafta ne sıratta. Ne arafta.